Evet, açıyoruz. Kibar bir sesi var. Şurada bir led aydınlatması var. Evet, şöyle boydan çekmeye çalışayım. Altta da bir çekmecesi var. bir, iki, üç, dört rafı var. Bir de çekmecesi var. Ekstradan burada kapağında da şeyler var. Bu ürünler de hep kendi bahçemde yetiştirmiş olduğum ürünler. Mısırlar. İşte bardak mısır falan yapacağız. Haşlayacağız falan. Şunlar karadutlarımız. Bakalım. Evet, bunlar yine karadut. Şöyle taneli olanı da var. Ee, sütümüz köyden getirdiğimiz. Bunlar domates soslarımız. Bunlar e, köyden aldığımız etliklerimiz. Bunlar dolma biberlerimiz. Tereyağımız. Efendim.